Oyun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün The Cycle oynayacağım. Bedava, oynaması ücretsiz olan bir oyun. İzlerken şaşıracaksınız çünkü farklı elementleri tek bir oyun içerisinde toplamışlar. Öncelikle arkadaşlar videomu sponsor olduğu için The Cycle'a teşekkür ederim. Epic Games Store üzerinden oynayabilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki linkten arkadaşlar oyunu siz de bilgisayarlarınıza benim gibi ücretsiz bir şekilde indirip oynamaya başlayabilirsiniz. Hem P V E hem P V P. Tek bir oyunda arkadaşlar Battle Royale gibi ama değil. Göreceksiniz. Ee, seçenekler size bırakılmış. Ee, özgür bir şekilde oyunda oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte Fortune Pass var oyunda. Ben e, bayağı bir seviye ilerledim. Bedava kısım var. İşte paralı kısım var. Oyunda paralı olarak sadece görsel, yani makyajsal ürünler satılıyor. Silahlarınızı yapıyorsunuz. E, crafting var. Crafting işte topladığınız parçalarla silahlar yapıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıya doğru ilerleyip ben mesela hemen Osiris'ten e, bir tane silah yapayım. İstersen buraya ekleyebiliyorum. Sonra oyun içinde kullanabiliyorum. üç farklı faction var arkadaşlar. Bunların seviyelerini arttırıp e, dolayısıyla kendinizi, silahlarınızı geliştiriyorsunuz. E, görünüşünüzü değiştirebiliyorsunuz ve dediğim gibi sadece satılık olarak, olarak e, görsel şeyler var. Tamamen e, rekabete dayalı eğlenceli bir oyun. İsterseniz oynamaya başlayalım. Yabancı bir gezegene iniyoruz arkadaşlar. Yanımda tanıdık bir isim Muharrem var. Hoş geldin Muharrem.
Hoş buldum abi, sağ ol. Nasılsın?
İki kişi iyiyim. İki kişilik oynayacağız. Duo yapacağız. İsterseniz solo tek başınıza girebiliyorsunuz veya dört kişilik de girebilirsiniz. Üç farklı seçeneğimiz var. Ranked, unranked olmak üzere iki çeşitte oyun var. Şimdi bakalım e, hangi haritadayız?
Sağdakine gidiyorum ben.
Oo, benim deyimimle Pamukkale haritasındayız.
Ve Pamukkale.
Aynen, şimdi ne demek istediğimi göreceksiniz arkadaşlar.
<chuckles>
E, bunlar biraz fazla mı büyümüş ya? Diyarbakır karpuzlarının yanından geçtim.
Ben sağdakine geldim abi.
Sen görevi yap, pembe görevi yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Easy. Evet.
Easy peasy. Easy, medium, hard.
Mor. Mor.
O bak, ölür ölürsek böyle bizi köpeğe buluyorlar arkadaşlar. Böyle köpek olmamak için oynuyoruz. Şöyle metalleri alayım ki silah vesaire. Sen easy olduğu için bakmıyorum sana. Ee, ne yapsak ya? Şu yaratık görevini yapalım sonra. Sen onu yap. Ben yaratığa doğru gidiyorum.
Hallettim bunu, aldım.
Aldın mı? Devam et o zaman. Şu e, salvage drone'u yapacağız. Orada drone'ları, üç tane drone'u koruyacağız. Zannediyorum burada yaratıklar var. Evet. Bunlar biraz e, insan canlısı değil. Gördüler mi? Saldırıyorlar. Hatta oradan bir şeyler atıyorlar. Ne atıyorsun sen? Çılgın.
Bir şeyler atıyor ama.
Görevimiz neredeydi? Şurada. O iki yüz metre.
Hemen şu üç yüz elli metre ileride pembe var yine.
Ha. Pembeyi yapma istiyorsan gel birlikte yapalım şu drone görevini. Çünkü üç tane üç tane drone var ya.
Mora gidelim, okey.
Ee, üçünü birden korumak zor oluyor.
Bak hakikaten boş.
Şimdi bak yaratıklar başlayacaklar ki başlamışlar saldırmaya. Baştan tabancayla başlıyoruz.
Nereye saldırıyorsunuz ya?
Fark ettiyseniz arkadaşlar şeyimiz yok.
Operator exceeded expectation. New kit subroutines enabled.
Ee, mermi sıkıntımız yok. Çünkü oyun sınırsız veriyor. Sadece şarjörü doğru zamanda değiştirmeniz gerekiyor. Nerede bu? Ha daha ilerideymiş. Gelmemişiz. Ha şurada bak, şurada şurada gözük gördüm.
Hakikaten ha. Ben de geldik zannettim. Gördüm, gördüm, geliyorum.
Aynen. Şimdi üç tane drone'umuz var. Hemen onları açacağız. Bunları öldürerekten. Sek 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 sekerekten. Ve benim ilk silahım da iki yüzde. Sol altta arkadaşlar paralar var.
Birini koydum içeri.
Oyun içi para. Bunları vurdukça ve görev yaptıkça alıyoruz. Ee, ben şunu açıyorum. Sen vuruyorsun herhalde.
Yenileri spawn oluyor. Vuruyorum, vuruyorum. Devam.
Tamam. Ben diğer drone'u açıyorum. Bu arada hazır gelmişken burada görev var zannediyorum. Easy. Bunu da açtım. Üçüncü drone'u açtık mı?
Tamam mıdır? Ready diyor.
Ay şunları alalım. Dur dur ben açacağım da.
İkinci spawn oluyor.
Yavaş gelin be. Tamam o da oldu. yüz oldu. iki yüz olduk. Ee, pembede e, mineral kazma görevinde iki yüzdeyiz. Ee, bunu da bir tane tamamladık. Bunun şimdi uçmasını bekleyeceğiz. Yaratıklar gelip gelip duracaklar.
Silahımı aldım.
Ah silah aldım. Dur ben de alıyorum bir tane.
Evet.
Hemen Core kırk yedi marka e, factionlardan bir tanesinin özel bir silahı. Ben açtım bunu. Ve tabii ki üretmek gerekiyor. Silahların üzerine de parçalar vesaire de yapabiliyorsunuz. Onların hepsi bu yaratıklardan veya sağdan soldan düşen materyallerle yaptığınız şeyler arkadaşlar. Ve oyunda işte bedava size veriliyor yani. Oynadıkça kazanıyorsunuz. Allah büyük bir şey geldi. Büyük abi geldi.
O, geldi. Loot geldi. Gel hele gel, gel, gel.
Ova! Bak şimdi onun üstüne uçacağım. Ama bir şey bana mısın demedi. Bunlar fena vuruyor. Sağlığımızı söylememe gerek yok arkadaşlar.
Evet, evet.
Ortada görüyorsunuz mavi olan şey. E, kalkan, beyaz olan sağlığımız.
Operator performance.
Oba, daha da geliyorlar. Bir rahat durun da.
Bayağı spawn oldular ha.
Bu şey için ya. Drone uçana kadar gelecekler.
Evet, evet.
O da iyi puan veriyor ha. Bakma sen. Şu an kalkıyor, launching diyor.
Bakalım.
Şöyle. Aynen.
Kalktı. Hadi bakalım.
Görüşürüz. Bu gezegenden
Çok güzel. Contract tamamlandı.
kurtulan yaşıyor hayatı. Şimdi görevlere bir bakalım ne çıktı karşımızda.
O!
Şu pembeyi yapalım istiyorsan. Ah, Pamukkale'ye geldik.
Hemen yapalım. Aha!
<laughs> Aynen öyle.
İşte burası.
Şimdi havadayken de vurayım birilerine. Bayağı bir şey alacağız arkadaşlar. Göreceksiniz. Şöyle bir inelim aşağıya. Gel bakalım.
Notice, operator exceeded expectation.
Ben Pamukkale'ye gelmişken şu hard'ı açtım.
New kit subroutines enabled.
İyi puan sağlar bize.
Harika.
Bu arada yanına ne alayım? Turret alacağım. Turret'i Q'ya veya E'ye koyuyorsunuz. Bu bunları bakın şuraya bir turret atalım. Evet, yaratıkları üzerine çekmesi açısından güzel. Yani zarar veriyor ama max o kadar iyi değil. Geliştirmeniz lazım.
Amaç üzerimizden çalmak onları.
Tak.
Biraz daha.
Tamam. Buraya bak.
Yanımda spawn oldular.
Gördüm. Ya arkadaş bir dağılın da. Vallahi baltamı sallıyorum. Bunun yanına bir de kılıç var oyunda. Fortune Pass'te çıkıyor. İnanılmaz güzel. Gel bakalım. Bir de oyunun sevdiğim taraflarından bir tanesi öyle. Parayla vesaire sadece görsel şeyler satın alabiliyorsun.
Kozmetik.
E, kozmetik aynen öyle. Tamamen oyun içinde bileğinin hakkıyla bir şeyler alıp arkamda da görevi aldım.
Arkandalar abi.
Neyse dur bakalım ne var başka yakında görev.
Tamam.
Ya adamlar birebir kesin oyun yapımcılarından bir tanesi geldi buraya Pamukkale'ye çok beğendi, oradan esinlendi burayı.
Değil mi? <chuckles> Kesin.
Kesin. Hani şey derler ya e, ki eminim ama şey yapamam, kanıtlayamam diye. <laughs> Aynı onun gibi.
O işte.
Bu ne? Ha, drone varmış. Robotlar falan da var oyunda da az çıkıyor. Genelde bu şu e, construct arealarda vesaire oluyor.
Canavarlardan.
Şimdi görev ne yapacağız?
Genelde bu canavarlar Yaratıklar.
Aa şey görev var, onu alalım. Ee, bu neydi? Zeal görevi var. Aha. Vardı yok oldu. Düşman var galiba.
Hah.
Dur ben bir tane e, şundan alayım.
En sevdiğim silahı aldım bu arada.
Sağlık alalım E'ye. Sağlık aldım, bu aldım sağlık sana da veriyor. Aynen bak hareket ediyor, görüyor musun? İkisi de almış.
Gördüm, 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 gördüm.
Onları alırız biz.
Basıyor muyuz?
Basıyoruz. Sağdakine mi soldakine mi? Arkadaki.
Hiç fark etmez.
Yan yanalar zaten. Basıyor muyuz?
Bastık.
Need support. Multiple hostile prospectors engaging.
Buraya geldi adam. Bir tanesine dalalım, dikkat edelim. Hangisine dalacağız?
Hiç fark etmez.
İkisi de kaçıyorlar bu arada. Bir tanesi şeyini düşürdü, parçasını.
Korkaklar ya.
Ha yok, burada biri var. Parçayı almaya gelmiş, gördüm.
Burada, burada, burada. Flanklemeye çalışıyor.
Bir dakika ben bir yaratığa sıkıyorum. Bana sıkıyorlar çok fena. Yuk- yukarıda kal, yukarıda kal.
Sana geliyorum.
Warning.
Geldim sana.
Under attack by multiple prospectors.
Armor patates bunun.
Ben biri beni fena vuruyor.
Notice.
Ben şey diyeyim, rahatlayayım.
Recalibrated to match increased operator performance.
Adam yanım, arkanda, arkanda adam.
Emergency shield activated.
Arkanda adam.
Commencing triage.
Gördüm, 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 gördüm. Buradan çıkamıyorum. Ha sen düştün mü?
Düştüm, düştüm. Dikkat et, dikkat et.
Alert. Engaged by hostile
Yok.
Dikkat et. Bir kere ölme hakkımız var.
Bunlar canını doldurmuş.
Dikkat et.
Canını doldurmuş.
Sen kaçmayı denesene. Onları benden uzağa çeksene.
Öldüm, öldüm, düştüm ben de.
Need help! Over here!
Hadi be.
Operator
Tabii canını
Ben de gittim.
exploration averted.
fullemiş.
Neyse dur bakalım. Buluruz onları biz. Şu anda üçüncü sıradayız bu arada.
A!
İçi...
Son şansımızı güzel değerlendirmemiz lazım.
Gel gel. Aynen. Şimdi ben şunları bir...
Ben sen zannediyorum sen düşmedin.
E... Ben niye sağlık basmadım ki ya? Sağlık bassam bu iş tamamdı. Gittim de şurada.
Ha, evet.
Adamları bu sefer indiririz ya. Gel. Güçlü gidiyoruz.
Bak kırmızısı var onun. Zeal'ın.
Aynen işte ona dedim zaten. iki yüz elli metre ötede.
Tamam.
Şimdi onlara üçüncü sıradayız. Onlar muhtemelen birinci. Biz onları indiririz ya. Pamukkale kiminmiş görsünler be.
Aha. Gösterelim.
Siz kimin çöplüğünde kime artistlik yapıyorsunuz? Dedi ve yine öldü. <laughs> Yok yok.
<chuckles> İki dakika sonra.
Onlar değil bunlar galiba ya. Ya da bırakıp kaçmışlar. Bak görev orada ama adam yok. Hareket eden bir şey yok. Yo, ateş ediyorlar.
Evet, evet.
Buradalar. Buradalar.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Caution. Hostile engagement by multiple prospectors.
Abi armoru patates. Direkt dalmalıyız bence. Arkadaşı yakınlaştı.
Geliyor. Aynen.
Pompalı mı var onda? Niye o kadar yakına giriyor?
Ben sağlık atıyorum.
Pompalı var galiba. Öl- öldü sayılır ya.
Öldü o. Öldü o. Öldü. Teki öldü.
Evet. Tamam, bunu da öldüreceğiz.
Emergency shield activated.
Tamam sen öldür. Ben düştüm.
Commencing triage.
Düştüm. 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 Alırsın.
Öldü öldü.
Süpersin.
Öldü.
Süpersin. Beni kaldırsana.
Tamam, F, F attılar. F attılar.
Muhteşemsin. Onlar gelene kadar şu zeal'larını çalalım.
Harika.
<laughs> Çok iyiydik.
Stabilize.
Çok iyisin var ya.
Bunu sen al abi.
Ha? Tamam sen kır- kırmızıyı al istiyorsan.
Bunu al istiyorsan sen.
Multiple hostile prospectors engaging.
Geldiler çabuk.
Now carrying Zeal crystal.
Saldırıyor saldırıyor. Bu, ama onlar onlar değil galiba bunlar.
O zaman biraz uzaklaşalım.
Onlar bu kadar çabuk gelemez. Aynen aynen gel.
Gel bu tarafa gel. Zeal aldın mı? Alsaydın keşke.
Alamadım ya. Gidip deneyeyim almayı.
Yok uzaktalar onlar. Gördüm.
Gördüm. Vuruyorum ben de.
O şeyi var. Gel gel. Al onu al öyle gidelim.
Ah.
Almadan gitmeyelim.
Tamam hadi öyle yapalım.
Ya şu very hard'ı da açayım ben. Hem yaratık vuralım biraz. Solda adam. Bu arada arkadaşlar haritada gözükmüyorsunuz. Şu an sadece biz gözüküyoruz.
Güzel canını götürdük.
Now
Aldım Zeal'ı, kaçıyorum.
Ben buraya şey açtım. Ya P V P oynayabiliyorsunuz ama o kadar da zorunlu değil oyunda. Yani ana... Ah geldi adamlar.
Çıkıyorlar. Geldiler.
Gelsinler bırak. Ya da uzaktan mı sıkıyorlar onlar? Şu yaratıkları alalım ama ya. Onlar gelmiyorlar. Uzaktan sıkıyorlar.
Tamam.
İyi benim Zeal'lar bizdeyse düşmedi değil mi?
Yaratıklar tamam buradaki.
Aynen üzerimde tamam.
Şurada bir Zeal var. Üzerinde mi? Tamam.
Bizim şeye saldırıyorlar. Göreve saldırıyorlar. Ben onları alıyorum. Adamlarla yan yana neredeyse şey yapıyoruz.
Geldi adam. Geldi adam. Çok yakın.
Gördüm.
Az önce öldürdüklerimiz geldi. Oo, arkadan da sıkıyor. Taret de kurdu.
Bir dakika. Ben şunu alacağım geliyorum. Şunu alalım kaçalım. Şunu alalım kaçalım.
Hadi.
Zeal'lar da bizde gel.
Hadi.
Aldım geldim.
Hadi abi bas.
Adam önümde önümde.
Aa, burada da adam var.
engaged by hostile group.
Çok kalabalık oldu burası. Zeal'lar da bizde ya.
Aynen.
Oo yok, buradan canlı çıkmamızın imkanı yok gibi abi ya.
Now carrying
Bak önümde.
Gel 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 beni takip et.
Öldü bu.
Gel gel. Bu, bunu da ben vuruyorum.
Birini öldürdüm.
Sana geliyor, sana geliyor.
Tamamen öldü biri. Biri tamamen öldü.
Need help. I'm down.
Çok az canı var. Tamamen öldürdü beni.
Bunu hadi be. Bunu da ben öldürdüm ya.
Tamam olsun.
Hostile exploration successful.
Oha, herkes köpük oldu burada.
Ha, onlar tamamen
Efsane bir sahneydi yalnız ha.
<chuckles>
Dur bakayım bunun silahı neymiş. Güzel silah varmış ha. Ya silahları oyun başında ayarlıyorsunuz. Equip alıyorsunuz, ediyorsunuz ve sonra devam ediyorsunuz.
You have picked up a Zeal Crystal.
O elindeki silah
Şu an ikinci sıradayız. Sen birinci olabilir miyim sence tek başıma? Duo oyunda tek başıma altı yüz doksan görev var.
Neden olmasın?
Şu an haritada bir de o kadar gözüküyorum ki. Neyse deneyelim. Şöyle bir bakalım. İkinci sıradayız. Üçüncülüğe düştüm. Tek başıma kaldığım için. Senin de işte alamıyorum ki, alabilsem. Woo! Aa, tipimi de göstereyim size arkadaşlar. Aha bu benim. Bu ben.
<chuckles>
Güzel silah varmış. Güzel donanım almış.
O silah çok iyi bu arada.
Ha, vallahi çok güzel silah varmış. İşte bunları hepsini hepsini geliştiriyorsunuz arkadaşlar.
Leveli çok yüksek ama işte.
Oyuncu parçalarla size kalmış. E, faction'ların yaptığınız görevlerine göre size bu silahları veriyor. Ya bu birkaç oyundur. Normalde bunun üstünden yaratık çıkıyor ama bazıları bilmiyor herhalde. Bu üstündeki yaratıkları öldürüp bu görevi almıyorlar. Çok ilginç. Aa geldi.
Arkanda yaratık var. <chuckles>
Siz kim? Ama bu başka yaratık. Üst, üstünden çıkması gerekiyordu normalde. Neyse dur bakalım.
Evet.
Bakalım ne kadar hızlı, ne kadar görev yapabileceğim tek başıma. Şu karşıya uçu şuradan gideriz. Gel bakalım. Bak şimdi demek istediğim muhtemelen burada göreceğiz. Bak gördün mü? Hemen çıktılar.
Evet, evet, evet.
Şöyle sağlık da atayım kendime. Normalde hayatta olsam bak vurdular ya, şey parça düştü.
Aynen fark ettim. Yerden tekrar alacaksın onu şimdi.
Şöyle bir ama alamıyorum ki, vuruyorlar.
Kit recalibrated to match increased operator performance.
Yalnız bu tek başına indirmek için zor bir görev ya.
Hallettin ya. iki tane kaldı.
Ya ya.
iki üç tane kaldı.
Şunu alayım.
You have picked up a Zeal Crystal.
Şunu da aldım.
Harika. Ha, bir tane daha varmış bak.
Sen ne yapıyorsun be çılgın? Ha.
<chuckles> Arkada.
Orada kendi kendine bir hareketler içerisinde ama. Tamam aldık.
Looks like progress bar for uplink relay is almost full. Switching soon.
Warning, hostile creatures detected in the evac zone. Eliminate them.
Geldi bunlar yine.
Evet evet. Onu öldürdün sayılır.
Evac zone clear. Ship landed.
Öldürdüm de.
Bir tanesinin canı çok az. Bak sağdakinin canı çok az.
Warning, under attack by multiple prospectors.
Evet. Çok güzel ya. Çok iyi.
Ne oldu la?
Hostile exploration
Harikasın abi.
Oğlum.
Bounty target dispatched. Alert, engaged by hostile prospector.
Gel gel buraya gel.
Gel hele gel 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 hele gel.
Yalnız bu yeniden gelecek buraya. Aa yok, gelemeyecek. Öldü o.
Bakalım. Gerçekten öldü bu arada.
Bu da kaçıyor.
Korkak. <laughs>
Şu şey de olsa. Gel bakalım. Bu arada şey gemi iniyor. Ha görüyorum onu. Tamam, benim şeyi çalmış. Bak haritada gözüküyor. Gel de buraya çakal. Ben seni bırakır mıyım? Normalde haritada gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi bak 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 bak. İnşallah bu ikinci falandır da bunu öldüreyim ben.
Aa, arabayla gidiyor.
Düşürdü şeyi, olsun.
Ha.
Tamam gel geri gel.
Al onu hemen abi. Alacak mısın yoksa?
Alacağım. Almaz mıyım?
Now carrying a Zeal crystal.
Şimdi nerede? Market yüz elli dört metre ötede. Şimdi ikiye tek ben pek bir şey yapamam. Üçüncü olacağız ama yapacak bir şey yok. Şu tekini de öldürseydim aslında. Ama gemiye inmeden, binmeden belki bir ihtimal alabilirim. Şöyle bir şey yapacağım ben.
O direkt gemiye gidiyor biliyor musun?
Bak orbital alacağım. Sağlık almayacağım. Sonra or...
Bu arada onlar oyunun ikincisiymiş.
İkincisi miymiş?
O grup aynen.
Tamam.
O yüzden ikinciliği kaybetmemek için muhtemelen o gidecek.
Under attack by hostile prospector.
Bak oraya orbital çektim.
Taret atmış oraya. Senin tareti vuruyor.
Fark ettim de nerede o göremiyorum ki. Aradan sıkıyor. Uyanağa bak.
Bugün harbi çakala bak.
Aa biri kaçtı.
Adam gemiye uçtu yalnız.
Aa Danger bitti. Saniye bitmiş. Söylemiyorsun. Ölecektim, az kaldı.
Görmüyorum ki saniyeyi.
Danger yazdı, kaçtık. <laughs> Oha, son anda saniye sağ üstte saniye var arkadaşlar. Bakın bunlar da yetişemeyenler. Bak sağlık habire Danger'da görüyorsunuz mu? Daha Pamukkale'de bu yetişemez. Ölecek şimdi. İşte bu. Bak farkında. <laughs> Aha, bayrak dikti son anda. <laughs> Bak şimdi gidecek.
Bari gitmeden diyor Pamukkale'ye diyor.
Aynen. Bak o da köpükleşti ve bitti. Kaçıncı olduk?
Aa, birinci olduk. yüz seksen beşte.
Birinci mi? Nasıl?
<laughs> İşte bu.
Oha! <chuckles> Nasıl oldu?
İşte bu. Nasıl oldu? Bir, binemedi.
Harika.
Muhtemelen bu en son giden birinci veya ikinciydi. Binemedi. İkincisi de son anda aldığım puanlarla.
A! Harika ya.
<laughs> Çok çok iyiydi. Bayağı uğraştık. Arkadaşlar umuyorum beğenmişsinizdir. Çok çok güzel bir oyundu. Zorlandık. Aslında ben bu kadar P V P dalmıyorum ama oyunda size göstermek açısından daha böyle aksiyonlu bir oyun olsun diye dedim P V P'de dalalım, gösterelim. Daha çok ya görev yapma odaklı P V E daha keyifli olabiliyor bence.
Güzel oyun oldu ya orada.
Ama P V P de tabii size kalmış. Oyun size istediğiniz özgürlüğü veriyor. İstediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Videonun açıklama kısmındaki linkten Epic Games Store üzerinden oyunu siz de ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. The Cycle'a teşekkür ederim videomun sponsor olduğu için. İndirebilirsiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın.